Kimyasal açıdan bir tuzdur. Dipotasyum fosfat ile karışık haldedir. Yani gübresi diye aldığınız madde aslında iki ayrı yapay gübrenin karışımıdır. Bunların kimya biliminde formülleri ve karışım oranları şöyle: monopotasyum fosfat, iki O dört dipotasyum fosfat, iki O dört iki O, X. Bu karışımın yüzde elli ikisini fosfor pentooksit, iki O beş ve yüzde otuz dörtünü potasyum oksit, iki O, teşkil eder. Oranları. Bu arada Milenki'yi karıştırmayın. Monopotasyum fosfat E üç kelimenin baş harfleridir. İse bitkilerin ihtiyacı olan makro elementlerden en önemli üçünün sembol harfleridir. Yani azot, fosfor ve potasyum. Gübreleri hangi amaçla? Köklenme için mi? Yaprak amacıyla mı? Çiçek meyve amacıyla mı yoksa her amaçla mı kullanacaksınız? Bunun oranlarına göre belirlemek gerekir. Genelde yani köklenme için fosfor ağırlıklı, yaprak amaçlı azot ağırlıklı, meyve amaçlı ise potasyum ağırlıklı. Her amaçlı olacaksa eşit ağırlıklı olmalıdır. Gübresinin oranlarına gelince sıfır elli iki otuz dörttür. Yani azot sıfır, hiç yok, fosfor elli iki ve potasyum otuz dört. Kullanım amacı. Anladığınız gibi bu gübre sadece fosfor ve potasyum içerir. Bitkiler için yine hayati önem taşıyan diğer makro ve mikro elementlerin hiçbirini içermez. Dolayısıyla esas gübre değildir. Takviye gübresi ya da yardımcı, tamamlayıcı gübredir. Gübresi kullanımı genel ihtiyaçtan değil, daha ziyade azot problemlerine karşıdır. Yani azotun azdırdığı bitkilerde çiçeklerin zayıf kalıp tomurcukken bozulmaları probleminde gereken ilaç gibi gübredir. Örneğin domateslerinizin toprağı fazla azotlu ise veya bolca şeker gübresi vermişseniz görürsünüz ki dallar coşkulu ve gürce gelişip uzarken tomurcuk verir ama güçlü dal uzamaları devam eder. Bitki tomurcuklarını büyütmeyi unutur. Tomurcuklar pek fazla gelişemeden adeta söner gider. Tomurcuklardan bazıları çiçek açsa bile çiçekler küçüktür ve meyveye dönüşmeden sararıp kururlar. Fazla azot yüzünden olan benzeri tomurcuk kuruması problemi süs bitkilerinden yıldız çiçeğine de de sıkça görülür. Ne zaman nasıl kullanılır? Yetiştirdiğiniz bitkilerinizin gelişim özelliklerini, toprağınızın yapısını ve verdiğiniz gübrelerin oranlarını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yine domatesten örnek verecek olursam, mesela gür gelişiminden anladınız ki bu gidişle çiçek tomurcukları boşa gidecek, fideler azgınca dal uzatmaya devam edecek. İşte o zaman, fideler biraz gelişmiş, mesela çok kısa zamanda kuvvetli gelişimle kırk santimetre olmuş ama henüz tomurcuklanma başlamamışken uygulamaya başlamanız gerekir. Hatta, toprağınızın ve önceden verdiğiniz gübrenin niteliğine göre, takviyesi kesin gereklidir diye düşünüyorsanız fide ekiminden itibaren, yani fidelerin büyümesini beklemeden başlamalısınız. Böylece her şeyden gelenir ve fideler üstün meyve verimli olacak şekilde yapılanmaya başlarlar. Bu gübre ticari yetiştiricilikte suda eritilerek, damlama sulama ile verilir. Siz bahçenizde suya çok az miktarda karıştırarak vermelisiniz. Mesela bir litre suya tepeleme olmayan bir çay kaşığı ya da beş litre suya beş çay kaşığı karıştırıp eriterek verin. Kaşık büyüklüğüne dikkat edin. Çay kaşığı en küçük kaşıktır. Tatlı kaşığı orta boy, yemek kaşığı ise bildiğimiz normal büyük kaşık. Çiçeklenme dört dörtlük olması gerektiği gibi gerçekleşinceye kadar iki sulamadan birini mkli su ile yapın. Sonrasında gerekmez ama devam etmenizde sakınca yok. Devam edecekseniz artık iki değil üç dört sulamada bir, meyveler olması gereken büyüklüğe ulaşmaya yaklaşıncaya kadar vermek büyük fayda sağlar. Gübresi yapraklara uygulamaya da elverişlidir. Suya karıştırma oranını hafifçe düşük tutun ve sadece on beş günde bir defa, sabah çok erkenden, güneşin yeni doğduğu sıralarda sisleme şeklinde vermelisiniz. Esas olanı topraktan sulamayla vermektir. Bunun yanı sıra ayrıca yapraktan vermenizde sakınca yok. Ama sadece yapraktan vermenizin faydası tam olmayacaktır. Kullanım devamı için ayrıntılı bilgi, aşağıda kaynaklar bölümünde linkini verdiğim Gübretaş sayfasındaki hangi bitkiye hangi zaman aralığında kullanma gerektiğine dair olan tabloyu inceleyebilirsiniz. Dikkat! Yukarıdaki örnekler gerçi doğru, gerçek örneklerdir fakat çok benzer problemler bambaşka sebeplerden kaynaklanıyor da olabilir. Onun için herhangi bir bitkiyi bilgisizce gelişigüzel yetiştiriyorsanız ve tomurcuk veya meyve gelişememe problemi olursa illa azot azdırdı veya illa gübresi lazım diye düşünmeyin. Faydasını değil zararını görmeniz mümkün. Yani bitkilerinizi en baştan her şeyiyle nasıl yetiştirmek gerekiyorsa, toprağından sulamasına, güneşinden gübresine her şeyi en doğru bilgilerle yapmalısınız. Faydası: gübresinin bitkilerde sağlıklı çiçeklenme ve gerektiği gibi meyve verimi olması, ayrıca meyvelerin irilik ve lezzet açılarından yüksek kalitede gelişebilmeleri gibi faydaları var. Meyve ve çiçeklerden başka, ayrıca turp, havuç, patates yumru köklerinde gerektiği gibi dolgun ve gerektiği gibi iri yapılı olmasını sağlar. Ama unutmayın ki esas gübreleme kesin gereklidir. Sadece esas gübrelemeye takviye amacıyla ve gerekiyorsa kullanılır. Monopotasyum fosfate, Wikipedia, Gübretaş.